Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün FC Mobile'de tüm kulübümüzdeki oyuncuları Galatasaraylı yapacağız. Galatasaraylı yaptıktan sonra arkadaşlar bir maç yapacağız ve maçı kaybedersek tüm oyuncularımıza hızlı sat yapacağız. Evet arkadaşlar, bugün FC Mobile'de çok iyi bir kadro kuracağız Galatasaray'dan. Bakalım öncelikle şöyle bir kadromuza geçelim.
Öncelikle arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu anlık takımın ilk 11'i böyle. Yani şu anda zaten Galatasaray'ın ilk 11'ini ekranın sol köşesinde görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şu anda buna çevirmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar kulübümüze girdik. Forvet'te zaten Mauro Icardi var. Şöyle hemen yedeklerden. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni başladım. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da çıkan çan işareti tıklayıp tüm derseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar Mertens'i ortaya koyduk. Kanada da Barış Alper'i koyasım var ama şu anda sağ bek.
Şimdiki önceliğimiz ise Hakim Ziyech ama nereye koyacağız? Ziyech niye böyle oldu? Sağ kanatı koyduk ama Ziyech oyun şeyinden dolayı büyük ihtimal 77'ye düşüyor. Onu Ziyech aynen. Mertens'in yerine koyacağız da Mertens'in yerine olmaz. Şöyle dizilişlere bakalım da diziliş en iyi bu oluyor sanırsam. Aynen. Böyle bayağı iyi oluyor yani. Diğer oyuncuları zaten buna göre koyarız da. Oyuna yeni başladığım için çok fazla şey yok yani dediğim gibi arkadaşlar. Çok fazla diziliş şekli yok. Ama beğenirseniz devam gelir. Bir para da yükleriz yani oyuna. Hani başka Galatasaraylı oyuncumuz yok. Şöyle hemen bir pazara girelim.
Şuradan video hazırlık olsun diye pazarda bir sürü oyuncu almıştık. Şuradan hatta emirlerime girelim. Gördüğünüz üzere dayı, Kerem Aktürkoğlu, Abdülkerim Bardakçı, Muslera olmazsa olmaz. Hepsini onaylayalım. Yani bunları zaten almamız gerekiyordu. Bir tık düşükler ama yapacak bir şey yok. Sonraki önceliğimiz, çıkalım şuradan bir transfer pazarından. Direkt yerleştirmeye geçelim kulübümüzden. Şu anlık yani iyi gidiyoruz.
Şimdi aslında ne kadar almak istemesem de son hataları yüzünden Nelson'u da çekeceğiz. Çünkü başka bir isim gelmiyor aklıma. Hemen şöyle Nelson'u da çekelim. Son olarak bir isim daha var aklımda. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan'ı da çekelim arkadaşlar. 440'ı alamıyoruz sanırsam. Aynen alamıyoruz. Paramız yetmiyor. Değil mi? Evet.
Hemen bir düşük kartını alalım. Zaten o Galatasaray kartı Avrupa kartı, Türkiye kartı. Kaan Ayhan'ın bu kartını da aldık. Zaten arasında 7 rating var. O kadar fazla bir rating yok. 7 rating az mı diyecekler. Ama stoper yani. Çok fazla bir etki etmiyor. Şimdi arkadaşlar hemen şunların alınmasını bekleyelim ve gelelim. Arkadaşlar tam alacaktım, bir ismi daha unuttuk. Zaha. Zaha'yı da hemen çekelim. Zaten Zaha'nın bu kartı iyi. 2 rating fark zaten 6000 lira. Hiçbir şey olmaz, bu kartı alalım. 3 milyonluk kartını alırız yani. Ben Icardi'ye 20 milyon verdim. O yapacak bir şey yok. Zaha'da zaten bunlar alınır. Hemen Kaan Ayhan'ın Nelson'u yerleştirelim. Zaha'mızı da aldık. İyi oldu böyle. Kulübümüze girip hemen ben yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, takımımız hazır. Şimdi şuradan tek eteğimize geçelim. Arkadaşlar kim gelecek acaba? Bismillah.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Galatasaray karşısında Liverpool. Bu maç bizim için çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eğer maçı kaybedersek tüm oyuncularımızı satmak zorunda kalacağız. Abi oyuncularımı gerçekten satmak istemiyorum. Liverpool maçı başlattı.
Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Lan ne oluyor?
And that, for me, is the area that...
Arkadaşlar rakibimizin interneti geldi. Zaha ile topu kap. Lan konuşmayı unuttum. Arkadaşlar tekrardan hata çıktı Liverpool. Oğlum Liverpool hata çıktı. Demirbay çok iyi araya girdin. Helal lan oğlum. Zaha. Zaha'dan Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem ne yapıyorsun? Topu uzaklaştırdı Liverpool. Nelson gördü Zaha'yı. Nelson Zaha'dan Icardi'ye. Mauro Icardi. Mauro Icardi mükemmel geçti. Mauro Icardi Van Dijk vurdurtmadı. Barış Alper Yılmaz koşu yolunda. Cristiano Ronaldo'dan Ronaldinho'ya pas. Araya Abdülkerim Bardakçı geldi. Zaha. Zaha olmadı. Demirbay'dan geçmeyen pas. Dayı ne yapıyorsun? Ayhan, Kaan Ayhan, Kaan Ayhan Cristiano Ronaldo'ya harika bir top kapma becerisi. Kerem Aktürkoğlu'ndan Zaha'ya. Zaha, Zaha, Zaha. Geçemedik Zaha'yla. Cristiano Ronaldo sürüyor topu. Cristiano, Cristiano, Cristiano'dan mükemmel kaptı Ziyech. Ziyech'ten Mauro Icardi'ye. Icardi, Icardi mükemmel geçti. Mauro Icardi harika çalım Van Dijk yerde. Mauro Icardi gole gidiyor.
İçimden geldi.
Icardi oğlum sen ya Rabbim ya Resul Icardi. Liverpool hata başlattı. Her neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani dayı oynadı Icardi'ye. Pardon, Mertens. Mertens'ten Icardi olmadı. Ah be. Çok iyi pası. Kerem Aktürkoğlu topu kapma becerisi yok. Muhammed Salah geçti Kerem'i. Karşı karşıya kaldı Cristiano Ronaldo'yla. Son arada oğlum yiyeceğiz. Abdülkerim Bardakçı girmedi o topa. Niye? Abdülkerim Bardakçı'ya mükemmel bir pas. Abdülkerim'den Zaha'yla. Zaha ile gidiyoruz. Zaha, Zaha şık hareketler. Zaha. Zaha. Zaha'dan Kerem Aktürkoğlu'na. Zaha. Zaha'nın önüne kaldı top. Zaha'dan Mertens. Mertens. Mertens'ten kaleciden. Çok güzel gol. Dayı, dayı attı, dayı kurtardı. Gol, gol, gol. Evet, golü böyle buldu Demirbay. Şu an ekranlarımızda Zaha'nın vuruşuyla Demirbay sol ayağının içiyle mükemmel buldu golü. 45+1'de golü buluyor Galatasaray. Liverpool maçı başlattı. Cristiano Ronaldo ile atağa çıkacaklardı ki ikinci yarının düdüğü çaldı. İlk yarının. Ben nasıl spikerim lan? 1-0 Galatasaray önde. Zaha ile başlattık. Zaha. Zaha'nın vurmasıyla topa başladı oyun. Mauro Icardi. Mauro Icardi'den Demirbay'a. Demirbay'dan Zaha'ya. Tiki taka yapıyor Galatasaray. Mauro Icardi olmadı. Kaleci. Şimdi atak şansı var Liverpool'da. Liverpool atağa çıktı. Barış Alper Yılmaz'ın baskısı eksik kaldı. Mertens. Mertens'e Cristiano Ronaldo. Mertens topu kaptı. Kerem Aktürkoğlu'ndan Icardi'ye. Mauro Icardi atağa çıkmaya çalışıyor Galatasaray. Mauro Icardi, Galatasaray bir gol daha bulacak. Liverpool atağa çıktı. Liverpool. Ronaldinho'dan mükemmel bir pas. Cristiano Ronaldo topu sürüyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo Muslera ile karşı karşıya, son anda Muslera. Muslera yine gemisini terk etmiyor. Liverpool korner kullanılacak. Liverpool açtı içe. İçeride Abdülkerim Bardakçı mükemmel uzaklaştırdı. Kerem Aktürkoğlu'ndan baskı var. Hala içerideler. Gol şansı bitmedi. Offside değil mi düşüncesi akıldayken offside. Aynen öyle. Liverpool'un son oyuncusu offside'deydi. Bu sayede Muslera'nın %100 golü engellendi. Muslera kullandı. Abi değişiklik yok. Değişiklik yapamıyoruz. Çünkü Galatasaray'dan başka oyuncu yok. Kerem Aktürkoğlu ile atağa çıktı. Kerem Aktürkoğlu'ndan Zaha'ya geçmeyen top. Araya girdiler. Olmadı. Mertens önde baskı. Başaramadık. Kaan'a Han'la karşı karşıya Cristiano Ronaldo topu alırken Ziyech'in hatasını Kaan Ayhan kurtardı. Barış Alper Yılmaz'dan Mauro Icardi. Mauro Icardi'den Zaha'ya. Zaha. Zaha. Van Dijk girdi araya. Olmadı. Geçinmedik. Mertens önde baskıladı. Çift kişi baskı yapıyor Galatasaray. Abi bu saatten sonra gol yemesek yine ne maç bizim. Abi son anda Demirbay araya girdi. Güzel Zaha. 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 Kerem Aktürkoğlu'nun kaçtırdı Zaha. Zaha. Kerem Aktürkoğlu içe bakarken topu kaptırdı. Kerem. Kerem. Son bir şans daha. Kerem. Kerem. Kerem açmaya çalışırken Van Dijk'tan oha. O ne biçim bir müdahale. Dakika 86. Liverpool atağa çıkıyor. Son anda Kaan Ayhan. Son bir gol daha istiyor Galatasaray. Mauro Icardi. Mal mısın Icardi?
Sinir. Oyun beni sinirlendiriyor.
Ya abi yok böyle bir şey. Yemin ederim sorunları var ya. Ya Rabbim, ya Resulullah. Dakika 90 artı 2 ve maç bitti. Galatasaray'ın lehine olan bir maç. Muslera sayesinde bu maçı kazandık. Maçın adamı Demirbay. Çok iyisiniz oğlum. Evet arkadaşlar, kadromuzu satmıyoruz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra çıkan çan işareti tıklayıp tümü derseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu tarz videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.
Hayat bu mu ha? Hayat buysa denge nerede? Ben bu dünyada hangi insanoğluna hata yaptım ya? Vefa abi. Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdin.